Ne? O mu vurmuş yedi bela Recep'li adamlarını? Benim leşlere sahip çıkıp aklı sıra nam mı salıyor?
O kadar olsa iyi. Mardinli benden korktu da kaçtı diyormuş. Beş paralık etti namını.
Bizi de dolandırdı, tam iki milyon.
O para senin hakkındı. Evet, benim kızımı, senin de namını çaldı.
Ayt! Ulan seni paramparça etmezsem bana da Mardinli demesinler. Yedim ulan seni sahtekar it! Allah!
Yeter, yeter! Çok teşekkür ederiz. Ama artık tadında bırakın. Bunu hep böyle oynayacak mıyız? Bizim de işimiz var değil mi? Müsaadenizle.
Daha yeni başladık. Bu güzel
Çal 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 hadi çal. Hadi. Aman! Allah! Oh oh! Aman yarabbim! Allah!
Haydi Şaban!
Ee, yeter be! Biz ne zaman halvet olacağız? Yürü kız! Peşimizden geleni vururum vallahi! Bastır Şaban!
<laughs>
Hey!
Ne oluyor be? Basıldık.
Çık ulan dışarı şunun bunun çocuğu! Mardinli geldi! Hey!
Eyvah, Mardinli. Ne bok yiyeceğiz?
Ulan Şaban denen dürzü! Ulan sahtekar it! Çık dışarı dedim ulan!
<laughs> Bu başka Şaban'dan bahsediyor. Benden bahsetmiyor. Biz işimize bakalım. Gel canım. Allah, gel bakmayalım, kaçalım. Oh, yürü.
Nerede kabadayılığın ulan? Meydanı boş mu buldun it? İn ulan aşağı! Yoksa gelir orada zımbalarım seni! Eşşoğlu eşek!
<laughs> Sarhoş zavallı. Yoksa ayıkken benden ödü kopar.
Küfür ediyor ama.
Olabilir, terbiyesizin teki. Allah!
Ayt ulan in be! İn ulan! Yedi bela Recep'i vurmak kim sen kim? Namımı çalıp ün mü yaptın? Sahtekar! Yedi bela Recep'i ben vurdum ben!
Demek yedi belayı sen öldürmedin. Demek o gönül verdiğim gerçek kahraman sen değilsin. Sümsük! Ben de seni adam sanmıştım.
<laughs> Şey... Ben adam değil, kovboyum. <laughs>
Öyleyse çık göster kovboyluğunu! Herkesin umudusun. Çıkmaz kaçarsan babam kazanır. Yıktırır bütün konduları. Hadi çık, göster erkekliğini.
Neredesin ulan?
Göstereyim değil mi?
Tabii, hadi git!
Göstere...
Bula bula bu ıslak sıçanı mı buldunuz ulan kurtarıcı diye? Şimdi yedi seceresine düz gittim, ses yok!
Ehi, amico, c'è Sabata. Hai chiuso.
Yapma, bana, bana bak!
Kaçarsın değil mi? Şimdi yedim seni ulan!
Hala peşimde. A Ringo zor durumda. Ne yapacağım ya? Şu silahımı bir çekebilsem. Peşimde geliyor. Ah. Allah! Ringo şaşırmış durumda. Allah! Bir siper bulmalıyım kendime, ha?
Dünyanın öbür ucuna gitsen yakalayacağım seni! Ölümün benim elimden olacak!
<laughs> Ne haber lan? Allah!
Aslan Şaban!
Nasıl geçirdim kurtulamazsın ya?
Kovboyum benim, canım sevgilim, Aslan Şaban'ım!
Tezahürat istemez, durun tezahürat istemez! Bu iş bitti. Sonun geldi artık.
Dur diyorum! At elinden silahını!
Atabilirim de atmayabilirim de. Atayım mı?
At canım.
Peki Canan.
Biliyoruz. Her şeyden haberimiz var. Yakalayın Mardinli'yi.
Ne haber Mardinli? Aa, esas suçlu kaçıyor, durdurun!
Durdurun şu arabayı! Beyden bir şikayetiniz mi var?
Yok ama duruma göre değişebilir.
Ama şey... Bir
Sesini çıkarma, çevirdiğin dolapları anlatırım ha.
Şey bir dakika bak.
Sus!
Peki.
Muhteşem Bey, bizim mahallenin bütün yollarını yaptırmak için gelmişti, değil mi?
Ha? Ne? Ne dedin?
Anlatayım mı bildiklerimi?
Evet efendim, evet, bütün herkes şahit, <laughs> yolları yaptıracağım.
Bu kadarla bitse iyi. Muhteşem kanser yaptırmak istiyor.
Ne? A Aman damat, ne yapıyorsun?
Ee, biz de kabul ediyoruz. Anlatırım ha.
Evet, evet, bir de dispanser yaptırıyorum. Herkes şahit olsun. Dispanser.
Bir müjdemiz daha var.
Yeter Allah aşkına.
Beyefendi, gecekonduların tapularını halka dağıtacaklar.
Yapma, ayağının altını öpeyim, yapma.
Anlatırım ha.
Peki, peki. Tapuları da dağıtıyorum.
Ee, yeter artık. Bize müsaade, gecikmeyelim. Bizim işimiz var. Uğraşamam seninle. Yürü kız.